Evet.
R'de misin?
Fark etmez. Nereden ister söylersen abi.
Wow. Ha sanki bugün bir potpourri gibi yaptın ya bize evde.
Ha şey mi?
Yes.
Ha.
Hadi.
Sardım bu aralar senin derin yaralar aklımı kovalar. Aldığın o ahlar dünyada cehennemin kapısını aralar. Yan sen de benim gibi herkese kan. Birine tam güvendiğin işte o an. Düşersin inşallah yerlere, dipsiz kederlere. O zaman anlarsın nasıl alınırmış intikam. Çal sabaha karşı zil zurna kapımı çal. Hadi yalvar, buna çok ihtiyacım var. Dizime kapanıp ağlayıp sızla. Benim ne işim olur senin gibi hayırsızla. Keşke kapıyı açtığın anahtar, tuttuğun o takımda taraftar, içtiğin sigarada dumanın olsaydı. Baktın gökyüzünde yıldırım, yürüdüğün yolda kaldırım. Her gün ayağında eskiyen sevdiğin o beyaz pabuçlar olsaydı. Benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yana gitti o bir yanı kal, bir nefes al. İçimde kal.
Gracias.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim neyine yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa. Çek cezanı senin aşktan anladığın buysa. Benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti o bir yanı kal, bir nefes al. İçimde kal.
Gracias. Muchos gracias. Yay. Ale.
Escúchame.
Wow, ale. Aynı tondayız.
Umut bize kafamı buluyorsun abi.
Abi sen son değiştirince ben de sana sağlıyorum.
Umut, hadi bulun lan falan. Bir şey diyeceğim oğlum.
Ben orada aldım biliyor musun?
Anladın mı? Do'ya geliyor, fa'ya gidiyor abi. Fa'ya geliyor.
Yakala beni, yakala.
Sen pozisyon değiştirince hani ben senin pozisyonunu çalıyorum kardeşim, ben senin
Sen benim pozisyonu biliyorsun.
Onu var ya bak 5 dakika önce fark etti.
Ha?
Söylüyor diye bir şey demedi.
Aynen. Bir şey diyeceğim Umut. Do mu çalalım, ne istiyorsun?
Fark etmez abi.
Tamam bir tane.
Ver bir do ver ya.
Ama bir aynı tonda kal.
Ne çalalım?
La mıyız?
Ne çalacağız ki?
Oo bak la 9 basıyor abisi.
Çok yetenekli ya.
Ne çalalım?
Kumralım çalabiliriz yani böyle bilindik.
Tamam olur.
Flamenco çalalım.
Olur.
Solo çalabilirsin başta girişte.
Sen var mı sende giriş solosu? Vardır sende, bizi yeme şimdi. Şeyi bir çalsana bir. Gracias. Dün bir şey yapmıştık ki böyle flamenco. Hadi gene yapalım. Fatih abin de eşlik etsin bize.
Si'den mi?
<clears throat> Aynen. Hazır mısın?
Hazırım.
Yes.
Aley. Gracias. Hey. Aley. Gracias. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek. Ölüm yok ki ana uyan, şimdi yaşanacak.
Sana söz ve baharlar gelecek. Sana söz ışık sönmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana
Gracias. Güzeldi. Ellerine sağlık.
Ağzına sağlık, eline sağlık. Umut'cum.
İstek var mı?
Benim yerime.
Hemen.
Oğlum hazır mı bekliyor?
O anı bekliyordum.
R'deyiz yine. R'deyiz abinin gülü. Sen nere, ben oraya, peki hiç sıkılmadın mı? Yalanlara kulağını dayattın, peki daha doymadın mı? Kafamı toplayamadım ama topladım bütün eşyaları. Bir 5 dakika daha beklerim ama sonra yakarım bu odayı.
Gelmezsen bu akşam, dönmezsen evine, ben de çıkar giderim bak birine. Sahte aşkları kalbime koyarım, hani koyduğun gibi benim yerime. Arar da bulursun bir daha benim gibi. Senden sonra herkes herhangi biri sonunda bitirdi ama üzülmez. Bir insan ancak bu kadar sevilmez. Gelmezsen bu akşam, dönmezsen evine, ben de çıkar giderim bak birine. Sahte aşklar kalbime koyarım, hani koyduğun gibi benim yerime. Arar da bulursun bir daha benim gibi. Senden sonra herkes herhangi biri sonunda bitirdi ama üzülmez. Solo. Bir insan ancak bu kadar sevilmez. Sen de. Solo sen de. Çok iyiydim be.
Estağfurullah abi, sen varken.
Rıza, beyaz pabuçlar alabilir miyiz?
Yapalım.
Yoruldun mu?
Böyle yorulmadım. Hadi.
Şimdi yarım saat geç geldik, onu telafi
Hayır, asla öyle. Hayır, hayır.
Edelim abi.
Sorunumuz yok abi. Her şey yolundaydı. Biz onu unuttuk.
Keşke kapıyı açtın anahtar, tuttun takımda taraftar, içtiğin sigarada dumanın olsaydım. Baktın gökyüzünde yıldırım, yürüdüğün yolda kaldırım, her gün ayağında eskiyen sevdiğin o beyaz papuçlar olsaydım. Keşke kapıyı açtın anahtar, tuttun takımda taraftar, içtiğin sigarada dumanın olsaydım. Baktın gökyüzünde yıldırım, yürüdüğün yolda kaldırım, her gün ayağında eskiyen sevdiğin o beyaz pabuçlar olsaydım. Le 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 le. Le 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 Keşke kapıyı açtığın anahtar, tutsun takımda taraftar, içtiğin sigarada dumanın olsaydı. Baktın gökyüzünde yıldırım, yürüdüğün yolda kaldırım, her gün ayağında eskiyen sevdiğin o beyaz Le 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 le.
pabuçlar olsaydı.
Le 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 le. Le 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 le.
Keşke kapıyı
Açtın anahtar, tuttum takımda taraftar, içtiğin sigarada dumanın olsaydı.
Baktın
Gökyüzünde yıldırım, yürüdüğün yolda kaldırım, her gün ayağında eskiyen sevdiğin o beyaz pabuçlar olsaydı.
Oo, üçlü, beşli, yedili. Ne oluyor ya?
Gracias.
Senden son bir şey isteyeceğiz.
Evet, lütfen.
Benden sonra.
Bir dinleyici mesaj attı. Mesaj da şu. Hemen göstereyim. Jingle gibi abi yayınlasanız ne güzel olur demiş. O da sözleri de şöyle yazmış. Diyor ki yürüdüğün yolda ama önü vardı. Önü
Ha, onu biliyorum. Fatih Yıldırım diye en son, değil mi? Onu biliyorum.
Evet abi, yürüyün yolda kaldırım, radyoda Fatih Yıldırım diye.
Aslında.
Şart bir kayıt alabilir miyiz abi?
Şarkı olarak mı?
Hayır, o bölümü sadece. Biz programın içinde ara ara zaten...
Atacağız. Ha, tamam.
Nasıl olur?
Evet, çok tatlı olur.
Çok kısa, 5 saniye bir şey.
Çok tatlı olur.
Tamam.
Şurada prodüksiyonda alabiliriz. Sana da uygun.